Yo abim, tek amaçları oyunda mezarcıyı vurmak.
Alan gelmeden alan gelmeden girebilir miydik? Giremezdik gerçi. Her evde bir takım vardı.
Giremezdik. Yok abim, her yerden görüyorlardı orayı. Hani üzülüyorum bak, hani bir başkalarının izleyicisi bak e, gerçekten gördüğüm zaman özeniyorum ya, diyorum ki adamlarda birlik var, beraberlik var diyorum ya. Arapları görüyorum, adam Arap ya, Arapları nasıl destekliyor bak, maddi manevi oyunda her türlü. Bizde ulan dur şunların ağzına sıçayım bir, hadi bakalım bir bu.
Tam tersine köstep ya. Ha, meyve veren ağa taşlanır ya. Türkiye'de böyle.
Gerçekten böyle ya, gerçekten böyle ya. Takip et Rup.
Hmm. Nereye atlıyoruz abi?
Novo.
Elde var sıfır mı bugün?
<laughs> Eksideyiz şu an.
Eksi de değilizdir ya. on beş on beş aldık ya iki iki üç kere. Bayağı aldık da. Ama daha tamamlayamadık yani o eksiği.
İki maç aldık. Tamam da on beş on beş aldık, otuz yapıyor. yirmi iki verdik, yedi verdik. Bitti.
sekiz ek yani aslında eşit sıfır yani bugün daha boşa oynadık gibi bir şey.
iki üç yani aynen.
Of.
Akşam vakti değil mi?
Neyse.
Yok, bugün bir şanssızlık var ya ben. Gün başından beri ben oyun oynayamıyorum. Oynatmıyorlar bana yani.
Bu I am Tibetan'ı biliyorsunuz mu? Hatırlayacaksınız. Hatırlamadınız mı?
Bilmiyorum.
Hatırlayın bence.
Aa, ben hatırlamıyorum.
Dün denk geldi daha dün. İki maç arda arda denk geldi. Birinin ikisinde de aldık herhalde.
Aa doğru doğru tamam şimdi hatırladım.
Hmm. I am Tibetan.
Zaten bu aralar denk geldiyse ikisini de almış olmamız lazım. Full win gittiğimiz için.
Aynen.
Aynen.
Son üç maçtır biz win mi alamıyoruz? Bana mı öyle geliyor?
Yes. Ya ya hileler ya böyle işte bizi sevmeyenler.
Alamıyoruz.
Anladın mı?
Neyse sağlık olsun abi. Bir toparlıyorsun şimdi.
Sağlık olsun. Alırız ya biz.
Son üç maçtır ben çünkü adam gibi oyun oynayamıyorum. Ben şu bilgisayarı bir daha deneyeyim ya.
Sen ne yaptın? Düzeldi mi?
Bilmiyorum.
Ben de onu diyecektim ya.
AirPods'tan oynuyorum şu an. Telefondan oynuyorum.
Düzelmedi mi hala şu Discord'da bir geçsek?
Yani aga istiyorsanız Discord'a geçin. Siz Discord'dan konuşun, bana konuşun Murat'a yaptığımız gibi.
Yok öyle olmuyor kanka. Öyle olmuyor, öyle olmuyor.
Ya öyle olur mu kanka gözünü seveyim ya.
Ne yapayım oğlum, elimden bir şey gelmiyor şu an yani.
Gelen yok.
Atlayan var mı?
Olmadı isterseniz Can.
Hı.
Bir el Murat girsin. Ben o arada yarım saatte şunu yapmaya çalışayım.
Kanka onun zor bir şey yok. Ben gelsem beş dakika sürecek de.
Gerçi saat bir olmuş gerçi. Boş ver boş ver. Kanka o bildiğin gibi bir şey değil. YouTube'daki şarkının sesi bile bana gelmiyor.
Biliyorum ben, anlıyorum.
O B S değil yani olay, anlatıyor muyum?
Onu da biliyorum kanka.
Kulak.
Ben anlıyorum seni, benim başıma da geliyor.
Bilmiyorum, benim ilk defa geliyor.
Bir şey demiyoruz oğlum biz zaten.
Ya sağ alt taraftan seç, şeyi seçtin mi sen kendi kulaklığını? Hoparlörden.
Seçili.
Tamam işte bilgisayarı kapatıp açman lazım senin.
Üçüncü kere kapatıp açtım daha demin.
Bilmiyorum kanka, ben bugün kasabildiğim kadar puan kasacağım yani. Gittiği yere kadar gideceğim bugün. Bugün hiç puan kasamadım yayında. Yayında sıfırım ben.
Kaç saattir yayındasın?
Ya kaç saattir önemli değil. Ben daha bir buçuk saat olmuş da.
İki buçuk saatte sıfır puan. Güzel.
Sıfır puan yani.
Çok güzel ilerliyorsun.
Gerekirse uyumayacağım.
İki bin aldık. İkisini de verdik zaten.
Eyvallah arkadaşlar, yapacağız demiş, başaracağız demiş. Eyvallah kanka, hadi bakalım ya inşallah. Cidden öyle salak insanlar var ki biz öldüğümüz zaman oh sonunda salak öldü yazanlar falan var. Böyle gördükçe diyorum ki ulan mal, gelip sen de beni izliyorsun. İzle oradan.
Evet evet ben de görüyorum chatte arada ya.
Tamam gerçekten.
Ya boş ver izlesin ya.
Baktım da az önce bir salak salak yazan abi.
Yani izliyorum bari severek destekle. Ya da sevmiyorsan da izleme işte, git lan.
Yani işte Türkiye'de o yok.
Binlerce yayıncı var, binlerce.
Ya
M dört bulamayan var mı?
Türkiye'de bir beraberlik yok kanka.
I got supplies.
Bot ne vurdu?
Botun vurduğu hasara bakar mısın?
Bot bile ne düşman anasını satayım bize ya.
<laughs> Yemin ediyorum ya.
dört x atarım.
Lazım bana da.
Lan sen sen üç zırh mı buldun?
Okey.
Gel bakayım bir deşeyim onu diyor.
Aynen ya, üç sıfır buldum hemen.
<laughs> Nereden tahmin ettim bak. üç zırhı herhalde o kadar sıkıyordu.
Marked a location.
Ya.
Can adamlar vurması bence normal demiş kanka. Biz zaten normal demiyoruz ama sadece hani
O araba çok yavaş.
hani muhabbet şu.
Normal bir şey zaten.
Hani aha bak bunlar kaos diyerek hani normal bir, orada kaos olmasa, mezarcı olmasa ya da Gazi Amigo Ruppo olmasa o adamlar orada e, bu kadar savaşı inatla beklemez alan dışında, anladın mı? Hani o savaşı uzatmaz, alanda yerimizi alalım.
Aynen, biraz daha rahat oynar da işte.
Ha rahat oynar. Bizim demek istediğimiz size bu, hani inadına yapılması.
Hani orada birinci olmaktan ziyade göze, göze almış yani birinci olmama yani bizi vursun.
Hı hı. Ha. Aynen. O adamlar da orada adım kadar eminim alanı öldü. Çünkü giremezler yani. Son saniyeydi. Son on saniyeydi.
Dört takım vardı biz öldüğümüzde.
Aynen aynen.
Şey, üç takım vardı.
Sağlık olsun.
Gerçekten bilgisayar sisteminin canını yiyeyim ya.
Ne oldu lan?
Oğlum Ruppo sen bir bilgisayar böyle gaming kulaklığa falan geç var ya, ondan sonra bir daha AirPods'ta şey ses kasamayacağım.
Çalıştı mı onu söyle.
Çalıştı mı diyorsun?
Bir dakika bakayım.
Çalışmazsa ben girip yapacağım şimdi onu iki saniyede.
Yapıver Ali, biliyorsan oğlum sen yayında değilsin, bir şey değilsin.
Arabaya biniyorum o zaman.
Ah. Ya iki maç ile gelmesi, sonrasında saçma sapan muhabbetler.
Vurup arabayı sürsene.
Süreyim ha, okey.
İki saniye bekle yapayım ben şunu. Kaç bakayım.
Eyvallah arkadaşlar. Oğlum bak o kadar kafam dolu ki. Lootladığım yere girip girip duruyorum, farkında mısınız arkadaşlar? Ya da burayı biri lootlamış da olabilir. Kafam iyi değil.
Yok yok Cihan abi buraya bot girmiş.
Kafam iyi değil çünkü şu an.
Modum düştü ya üç kere arda arda.
Tamam, bir şey olmaz, toparlarız abi. Ben bu işin var mı Rup?
Yani şimdilik yok abi.
Yok mu bir böyle bir kırk elli puan kasıncaya kadar devam etmemiz?
İnşallah abi. Yani kırk elli puan dediğin dört binde. Yani hani dört binde dört bin. Alıyorduk normalde de bir nazar değdi, bir nazardır gidiyor.
Yavaş gideyim de bizimkiler şey yapsın. First aid'im sıfır zaten.
Ha, bende var abi, dur şurada bir tane atayım.
Yapsalar şunu. Senin tanıdıklarını nereden anladın demiş. Oğlum adam vuruyoruz sabahta. Onları kaç kere düşürdük biz? Ya bir de hani gerçekten hani böyle hani ben, burada bu konuda bizim hak, haklıyız da Ruppo şu an. Ya bir de inatla böyle hani bizim haksız olduğumuzu savunanlar var ya hani.
Hı hı.
Ya sizi nereden tanıyacaklar?
Aynen aynen.
Siz kimsiniz falan.
Ya işte ah.
Ya he kanka da he ya. Şu oyunu adabıyla oynayıp da şu, şu kadroları tanımayan insanlar oyun oynamasın.
Yani.
Bırakın bu ayakları ya.
Aynen. Ya adam akıllı bak, Türkler mesela beni çok tanımaz hani genel anlamda. Ama böyle adam akıllı oynayıp da asa kasan ya da böyle kompetitif olarak çok ciddi oynayan insanlar beni bile tanıyor yani.
Tabii canım.
Hani Kaos'u tanımayacak kadar da yok artık.
Ne yani?
O bot vurulmuş galiba Can abi burada.
Ee, köprü tutulmuş. Köprü tutulmuş.
O ne oğlum ya? O ne oğlum ya? Cenab atla, Cenab atla, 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 atla.
Atladım ben, atladım ben Rup.
Atladın da abi. Ya insanlık mı bu şimdi? Bak anlatıyoruz da bu adamlık mı ya? Bu ne? Bir tümünü açayım da şuna söveceğim şimdi ya vallahi. Keşke yayın dışı olsaydı
Can
Yakın oynayalım mı?
şimdi.
yaşadı.
Şaka mı bu?
Yok abi üstümüze acele etme. Rahat oyna, kendin ol. Şurada açılıyor bak.
Enemies ahead!
Acele etme abicim. Atladı bak buraya. Bana bak. Bunun arkasında seni izliyor.
Enemies ahead!
Helal bak, tavalamaya geliyor. Karaktersizi görüyor musun abicim?
E şaka gibi ya.
Tavalamaya geldi beni biliyor musun?
Ya abi şaka ya. Bu şaka ya. Vallahi benim benim bile sinirim bozuldu ya. Bunu mesela bak biliyorlar bunlar.
X, ben eksi otuz.
Keşke diğer köprüden geçseymiştim yani. Şaka gibi.
Bizimkilerin işi var A F K ikisi de.
Of.
Harikasın. Arkamdaki adamlar iki yüz üç yüz puan fark vardı. Gene düşürdük düşürdük düşürdük. Sabahtan akşama kadar kastığımız puan da verdik biliyor musun Rup şu an?
Allah ben geldiğimden beri kastığımız puan gitti yani şu an. Ya çok sinir bozucu bir şey bu yalnız ha.
<laughs>
elli puan gitti. Eksi elli yedik ya, şaka gibi.
Çünkü çok güzel pusu kurmuşlar.
Ya pususuna gerçekten salak mı bu insanlar ya bu kadar?
Daha dur kardeşim, biz bizim normalde bütün günümüz böyle geçiyor. Sen daha yeni denk gelmeye başladın.
Aa.
Vallahi abi böyle bir yalan yok, böyle zevk
Böyle böyle.
Beyin
alınmaz ya.
De, işte de, Dela, Dela, Delay'ı niye koyduğumuzu anlıyorsun değil mi?
fakirleri, beyin fakirleri, beyin.
Delaylı hali bu.
Delali Ali üç dakika abi Delay.
Oyun düzeldi mi şimdi? Discord?
on dakika mı koyacağız biz bu Delay'ı, ben anlamadım ki.
Discord düzeldi mi?
Yok işte Delay yok kanka, düzelmiyor yani.
Yok gelmedi kanka.
Bu, bu, bu iş böyle olacak bugün. Bunun çözümü yok. Belli oldu yani.
Bugün sardılar
Okey ya, bir iki maç daha atalım.
Ne dediğini hiçbir Allah'ın kulu bilmiyor.
bütün demek ki sana. Ha ne oldu mesela şu an
Ver hazır Rup.
Kıracağım zaten. En sonunda kıracağım ya.
vurdular, ne geçti ellerine, hiçbir şey.
Bilgisayarı falan yumruklayacağım.
Eksi yedirdiler yani. Tavalamaya geldi diyorum adam beni ya.
Mutlu oldular şu an.
Yumruklamaya geldi vallahi diyorum bak. Yukarıdan aşağıya atladı. yüzde elli canı gitti adam beni tavalamak için sırf.